Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Sevilen çiftimizin setten yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Birlikte hareket eden güzel çiftimizin kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüleri gelmeye devam ediyor. Gizlice görüntülenen setten yeni görüntüleri çıkan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni karelerini sizler için sunuyorum. Sizler de güzel çiftimizin görüntülerini anında kanalımda bulmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.